Hayatını kurtaran adamın kim olduğunu öğrenmek istiyorum. Aslan kim?
Sana ne Gönül? Bak sakın sen de o adam Şadoğlu'nun adamı demeye kalk.
Aksine ben o adamın babaannemin adamı olduğundan şüpheleniyorum. Dahası da var.
Ne oldu?
Aslan'ın Reyyan'a zaafı olduğunu nereden çıkarttın?
Çünkü Aslan'a gidip kendim sordum. Saklamaya çalıştığı şeyi gözlerinde gördüm.
Ben senin niyetini anladım. Miran'ı geri alabilmek için Reyyan'la Aslan'ın adını çıkartacaksın. Utanmadan kalkmış ağız yokluyorsun. Sen de babaannen kadar tehlikeli bir kadınsın Gönül.
Azat.
Aslan Beylerin en hakikatli delisi Gönül Aslan Bey. Bak hele, Miran boşandı ama yine de Reyyan'dan vazgeçmedi diye sen de kahırlanıp çare arar olmuşsun. Ne oldu deli? Aslan'la Reyyan malzemesi yetmedi. Bir de buna abim mi dolayayım dedin ha? Miran'ı böyle mi geri alacağım?
Yaren.
Ben Azat'a Miran için gelmedim.
Öyleyse niye geldin?
Azat'ın hayatını kurtaran adam babaannemin maşası olabilir. Dikkat edin diye geldim.
Aslan eğer babaannenin adamı olsaydı ben şu an yaşıyor olmazdım. Bunu da düşünmedin mi?
Aferin kız. İlk defa seni takdir ettim ha. Sırf Miran sana kalsın diye babaanneni bile ortaya atıyorsun, yazık. Neyse. Kim kimin adamı boş verelim de. Reyyan'la Miran'ı ayırmak için sen Aslan'dan gelecek ekmeğe bak. Gerçi bu işler pek senin harcın değil ama Aslan'la iyi bir ikili olursunuz size.
Yeter artık, saçmalama tamam.
Kendini koyunlarla ahıra kapatan bir ezikten akıl alacak değilim ben.
Ha diyorsan bıçağı bir yerime sokar, o suçu da Reyyan'a atarım diyorsan sen bilirsin. Ama hala gurursuz gibi Miran'ın peşinden gideceksen kendini birazcık geliştirmen lazım. Sonuçta Reyyan yaşadığı müddetçe Miran'ın gözü kimseye görmez.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.